Hepinize merhaba, ben Enes. Bu videoda sizlere manyetitin ne işe yaradığını göstereceğim. Videonun sonunda video işinize yaradıysa ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalımızı desteklemek için abone olmayı unutmayın. bir on sekiz bir sürümde oynuyorum. Yanlış bilmiyorsam Nether güncellemesi geldikten sonra manyetit geldi. Yani bir on altı veya bir on beş diye hatırlıyorum. O sürümlerden sonra manyetit diye bir blok geldi. İlk önce nasıl yapıldığını göstereceğim size. Yapımı biraz zor. Bize gereken materyaller bunlar. Yani tam olarak değil fakat ben size açıklayarak söyleyeceğim. İlk öncelikle buradan sekiz tane düzgün bir taş, yani ısıtılmış kırık taş değil, normal taş alacağız. Bu kırık taşları e, ısıtarak taş haline getirebilirsiniz. dört tane altın külçesi, dört tane netherite hurdası e, alacağız. Bunu nasıl yapacağız diye e, soruyorsanız, bilmiyorsanız antik kalıntı alabilirsiniz. Antik kalıntı Nether'da on iki ila on sekiz katmanları arasında çıkıyor diye hatırlıyorum. E, o yerlerde çok nadir çıkan bir maden. Bu oradalardan bulup alabilirsiniz. Bunlar manyetit için gereken eşyalar. Bu da manyetiti kullanmamız için bir tane pusula yapmamız gerekiyor. İlk öncelikle manyetitin nasıl yapıldığını göstereceğim. Taş kesicimize girip buradan e, taşımızı şuraya koyup oyma taş tuğlasından yapacağız. sekiz tane yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra burayla işimiz bitti. Hemen crafting table'ımıza giriyoruz. Buradan dört tane netherite hurdası ve dört tane altın külçesini şu şekilde koyuyoruz ve bir tane netherite külçesi alıyoruz. Bunu e, ortaya koyuyoruz ve etrafını oyma taş tuğladan böyle koyuyoruz ve bir tane manyetit almış oluyoruz. Bu manyetiti çalıştırmak için de, yani işimize yaraması için de bir tane pusula yapmamız gerekiyor. Pusula yapımı da şu şekilde: dört tane demiri ve bir tane kızıltaş tozunu koyduğumuz zaman bu şekilde bir tane pusula oluşuyor. Şimdi pusulayı e, bilmeyenler varsa hemen açıklayayım. Pusula bizim e, herhangi bir şey yapmadığımız sürece dünyada nerede doğuyorsak onun yerini gösteriyor. Mesela ben dünya yerimi buraya bir yere ayarlamıştım. Gördüğünüz gibi pusula burayı gösteriyor. Galiba şu blok. Bunun yönünü değiştirmek istiyorsanız manyetit bu işe yarıyor. Yani evinize, ne bileyim madene, e, nether kapısına, end kapısına filan bu gibi şeylerde yerini göstermek için bu pusulayı kullanabilirsiniz manyetitle beraber. Örneğin şu şekilde göstereceğim. Manyetiti bu şekilde yere koydum. Elimdeki pusula şu an doğduğum yeri gösteriyor, yani arkayı gösteriyor. Elime pusulayı alıp manyetite doğru sağ tıkladığım zaman gördüğünüz gibi manyetit pusulası manyetite kilitlendi diye bir yazı çıktı. Bu seslerden açabilirsiniz bu alt yazıları. Ve pusula şu şekilde manyetit pusula oldu ve büyülüymüş gibi böyle gördüğünüz gibi üzerinde mor çizgiler var. Bu artık manyetiti takip ediyor. Gördüğünüz gibi şöyle çevirdiğim zaman manyetiti gösterecek. Eğer uzaklarda bir yerdeyseniz bu e, manyetit ve pusula sayesinde istediğiniz yerlere gidip geri gelebilirsiniz. Yani herhangi bir kağıda veya çete filan koordinatları yazıp gelme gibi bir uğraşınız kalmaz.
Bunu böyle envanterinizin köşesine atar, istediğiniz gibi de gezersiniz. Yani manyetiti kırdığımda gördüğünüz gibi böyle pusula kafayı yiyor. Bunu geri getirmek istiyorsanız tekrardan manyetiti koymanız gerekiyor ve buna tekrardan bağlamanız gerekiyor. Bağlamadığınız sürece böyle durmadan dönüp duracak. Buna bir kere sağ tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi şu şekilde tekrardan manyeti göstermeye başlıyor. Creative modda bastığınız zaman ikinci bir pusula olarak geliyor. Eğer bunu Survivor'da basarsanız direkt bu elimizdeki olan pusula manyetite kilitlenecek. Bunu dediğim gibi yapılarınızın kaybolmaması için kullanabilirsiniz. Yani mesela şöyle göstereyim size. Burada benim e, Ender sandığım var ve Ender sandığı kişiye özel bir sandık olduğu için artık örneğin yapılarımı kaybettiğim zaman Creative'den Ender sandığımı alıp buradan yapılarımın nerede olduğunu görebilirim. Eğer koordinatlarını bir yerde bulamadıysam, ne bileyim kağıdımı kaybettiysem, oyunda herhangi bir yerde bunu bulamıyorsam manyetitli pusula sayesinde bunu bulabilirim. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımızı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.